Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takipçi haritasında karşınızdayız. Bizim İrfan bir harita yapmış. Abi dedi girer misin? Ben dedi harita yaptım dedi. Biz de İrfan'ı kırmadık ve haritasına girdik gençler. Bu arada takipçi haritalarınıza bakıyoruz, oynuyoruz. İrfan bir cami yapmış. Oo, İrfan güzel olmuş. Abi camiye benzemiş, cidden güzel olmuş bak. Minareler falan yapış tarzını sevdim İrfan. Sanırım ben de böyle bir cami yaparım. Senden şey yaptım. Daha küçük diyor abi İrfan. Şehrimize küçük diyor. Abi diyor şehrim biraz küçük diyor. Yani şöyle cami, o oğlum bizim mahallenin camisi gibi olmuş. Şuraya adam geçiyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Öyle estağfurullah şeyi söylüyor. Camiyi şeyi söylüyor gençler. Ondan sonra şuradan buraya Bismillah diyerek çıkıyorsun. Şurada hocanın okuduğu yer. İrfan güzel olmuş. Adam Kur'an kursuna geldiği caminin aynısını yapmış. Bak hocamız da buraya çıkıyor. Şöyle. Evet sevgili cemaat, şu an gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanı olarak farklı bir şehre geldik. Ondan sonra gördüğünüz gibi şimdi adam diyor ben evde diyor telefonu kuş sesi yaptım diyor. Ya diyor ben kuş sesi yaptım diyor ya. Sakın müzikli şey koyma.
Sakın müzikli şey koymayın. Ezan da koyma. İşte horoz var. Ötsün. Horoz namazda da ötse bir şey olur mu? Ama benim kuş ötüyor.
Müzikli şey koyduğun zaman ne olur diyor. Ondan sonra telefon müzikli çalıyor tabii camide. Ondan sonra gördüğünüz gibi böyle gıcık şeyler oluyor. <laughs> Böyle bir şeyler yaptık gençler. Komik bir espriler falan yapalım dedik. Üst kat da yapmış. Üst kata bakalım. Oo, üst kat da olmuş usta. Tamam, cami güzel olmuş İrfan. Sevdim. Sevdim İrfan. Başka ne yaptın İrfan şehre? Ayakkabılık yapmış. Bakayım. Buraya bir bina yapmış abi. No 4 daire apartmanı diyor. İrfan Önder diyor abi. Kendi dairesini yapmış sanırım. Kendi binasını. Ben de küçükken böyle binalar yapardım. İkinci bina. Bizim hatta Ülke Kuruyoruz'un 3-5. bölümüne falan bakarsanız böyle şeyler görebilirsiniz gençler. Böyle binalar. O bura büyükmüş İrfan. Bura daha pahalı mı? Biraz daha pahalı herhalde bura. Bura büyük bir şehirmiş. Şöyle bir geldik bakalım. Burası da son kat. Burası sanırım İrfan'ın evi. Burası senin evin mi İrfan? Cami falan izliyor.
Oğlum buralarda cam niye yok? Lavabo, tuvalet mi? Bu ne, mutfak? Ha, güzelmiş İrfan, tamam. Çok sevdim. Bakalım bir aşağı inelim abi şuradan. Oba, atlayıp atlayıp gidiyoruz. Evet abi, şuradan bir baktık. Bu arada gençler böyle sizin yaptığınız şehirlere canlı yayında girip bakıyorum. Şöyle bir BİM diyor. BİM mi?
1.12'yi de ben 1.12, 1.17'ye çektim diyor. İrfan şöyle bir yanıma gel. Bir resim çekinelim. İrfan yanıma gel bir. Şöyle kameraya bak. Şöyle bir resim çekinelim İrfan. Tamamdır. Resmimizi çektik İrfan. Hayırlı uğurlu olsun. Şehrin güzeldi. Artık bu şehri sen büyüttüğünde ben girerim yani. Yeni şeyler yaptığında girer bakarız İrfan. Çok güzelmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi ben gidiyorum. Eğer yardım etmemi istediğim bir şey olursa da gelirim yani İrfan. Sorun olmaz. Yaparız yani. Büyük bir yapı falan yapmaya geleyim İrfan, haydi. Nereye gidiyoruz İrfan? Evet İrfan. İrfan'ı takip ediyoruz gençler. Oo, İrfan deniz mi yaptı? Sonu var mı İrfan? Ananı, bunlar ne lan? İrfan burada mağara var. Evet İrfan. Şuralara bakayım. Evet İrfan, bu ne? İrfan biraz modu zor kullanmış herhalde. İrfan büyük bir deniz yapmış yine. İrfan benim yaptığım köprü mü yapacaksın? Ne yapacaksın? Lan mod çalışıyor. Tamam. Nasıl çalışıyor oğlum? Bir dakika oğlum, ben normal Minecraft sürümünde girdim buna. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika, bir dakika İrfan. Bir saniye İrfan. Camide doğduk. İyi lan, öldüğümde camide doğduk. En azından şeymişiz. Dur. Modu kendim ayarlıyor. Ben bunu kullanabilirim diye. Oğlum güzelmiş. Ben bunu bilmiyordum oğlum. Bizim ülkeye böyle niye giremedik biz İrfan? Allah Allah. Vallahi İrfan anlamış değilim ya. Dur sana bir yardım edelim İrfan biraz. Sana biraz bir yardım edelim, bekle. Aternos'a mı kurdun? İrfan yağmuru bir kıssana, kasıyor. Tamam. Şöyle bir gelelim gençler. İrfan'ın yolunu uzattık. Hayırlı olsun. İrfan güzel olmuş ha şehrin. Ben inanmadım mı İrfan? Ha. Tamam. Gençler videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bir canlı yayınımızda takipçimizin gördüğünüz gibi şehrine baktık. Çok güzel bir cami yapmış. Ben bu camiyi çok sevdim bu arada. Bana mod kurmayı da öğretti. İleride ülke hakkında büyük şeyler gelecek gençler. Bunu da unutmayın. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Kanalıma like atmayı unutmayın. Katıllarında üyelik alırsanız bana destek olmuş olursunuz. Bakın kamera aldım. Webcam güzel oldu gençler. Neyse gençler, Allah'a emanet olun. Siz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.